Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Tarih Öğretmenim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ilk Türk devletleri ile alakalı bilmeniz gereken önemli bir takım kelimeleri görsellerle anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olur ve aklınızda kalır. İlk bahsedeceğimiz kelime gördüğünüz gibi oğuş ya da oguş olarak karşınıza gelir. Aile demek arkadaşlar. Daha sonra paragraf sorularında karşımıza mutlaka gelen il ya da el kelimesi var. O da devlet anlamına geliyor. Bu kelimeler hem KPSS'de karşımıza çıkıyor, hem AYT'de karşımıza çıkıyor, hem TYT'de karşımıza çıkıyor arkadaşlar. O yüzden dikkatli bir şekilde not almanız ve görselleri aklınıza kazımanız oldukça önemli. Aileden sonra uruk gelir arkadaşlar. Uruk, soy ya da sülale anlamına gelmektedir. Daha sonra bot ya da boydan bahsetmemiz gerekiyor. Ataları ortak olan ve aralarında kan bağı olan insanlar topluluğu boydur arkadaşlar. Lütfen bunu da bir kenara not etmeyi unutmayın. Zaten ben bu slaytı açıklamalar kısmına da bırakmış olacağım. Dilerseniz oradan da çıkarıp çalışabilirsiniz. Budun ise az önce bahsettiğim boyların birleşimi, yani boylar birliği ya da millet anlamına geliyor arkadaşlar. Bir hükümdarlık sembolü olan otağı ise çadır anlamına geliyor. Yani bir hükümdarın mutlaka çadırı olmalı arkadaşlar. Örgin ise taht anlamına gelir ve örgin de bir hükümdarlık sembolüdür. Tuğ ise sancaktır arkadaşlar ve tuğlarda tüyler vardır. Bunu da lütfen unutmayın. Ve bu tüylere de bazen tuğ adı verilmektedir arkadaşlar. Toy ya da kengeş eşittir meclis ya da kurultay arkadaşlar. Kurultayda ne görüşülüyordu? Devlet için önemli şeyler görüşülüyordu. Mesela savaş ya da barış kararları kurultayda alınıyordu ya da toy ya da kengeşte alınıyordu arkadaşlar. Buyruk ise bakan demekti. Bu süreçte en çok karşımıza çıkan Sağlık Bakanımızın görselini eklemek istedim. Aklınızda kalıcı olur diye düşündüm. İkisi de B harfiyle başlıyor arkadaşlar. Belki buradan da aklınıza gelir.
Agılık ya da ağılı tarzında bir kelimemiz var arkadaşlar. O da hazine görevlisi demek. Lütfen görseli hemen kafamıza kazıyalım. İç buyruk ise buyruk neydi? Bakan demekti. Eğer iç buyruk diyorsak sarayın işleriyle ilgili bakandan bahsediyoruz demektir arkadaşlar. Tamgacı ya da damgacı mühürdar demektir. Tudun ise vali anlamına gelir. Subaşı ise aslında burada belki Şeyma Subaşı'nın görselini de kullanabilirdim arkadaşlar. Ordu komutanı demek. Lütfen aklınıza kazıyın. Şanyü, Kaan, Han, Hakan, İdikut, İlteber, İlteriş, Tanhü bunların hepsi hükümdar ünvanıdır arkadaşlar. Yabgu ise ne anlamına geliyordu? Hükümdarın kardeşi anlamına geliyordu. Hatun ya da Katun hükümdar eşi. Görüyorsunuz burada Hürrem Sultan var arkadaşlar. Umarım aklınızda kalır. Toygun ise arkadaşlar kurultaya üye olan, kurultaya katılma hakkı bulunan herkese Toygun adı veriliyordu. Tarkan, komutan, Apa ise sivil yöneticiydi. Bunlar saray görevlileridir arkadaşlar. Tigin ise yandaki görselde de görüyorsunuz küçük bir şehzade adeta hükümdarın erkek çocuğuna verilen isim Tigin'dir. Bitikçi ise görsele de bakarsanız arkadaşlar aklınızda kalacaktır. Katip anlamına gelir. Diyelim ki bir hükümdar vardı ve oldukça güçlüydü. Öldükten sonra mezarının başına öldürdüğü kişi kadar heykelcikler dikiliyordu. İşte biz buna balbal adını veriyorduk arkadaşlar. Yu ise cenaze töreni anlamına gelmektedir arkadaşlar. Kurganlar da mezar demektir. Lütfen aklınıza yazmayı unutmayın. Şaman, kam, baksı ise din adamlarına verilen isimlerdi. Ongun da yine karşınıza gelebilecek bir kavram. Totemlere verilen isimler arkadaşlar. Bakın görselde görüyorsunuz. Bunlara Ongun adı verilmiştir. Umarım faydalı olmuştur. İsterseniz slaytı aşağı bıraktığımda çıkartıp üzerinde çalışabilirsiniz. Görselleri sizler için faydalı olacaktır. Bu tarz bir video daha hazırlamıştım. İsterseniz eğer izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.